Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Elif'e çok güzel bir oyuncak aldık.
Kazanamadık.
Evet, sihirli kazan aldık.
Bir de arkadaşlar bir de kazanamadık.
Evet. Evet, kazan aldık Elif'e.
Bakın.
Bakın çok güzel. Elif bunu çok istiyordu. Bakalım şimdi onu açacağız sizinle. Bu arada Elif dün dayanamayıp açmış.
Evet.
Şöyle parçaları ben geri toparladım ama hiç e, oynanmadı bu arada.
Anne ben çok merak ettim.
Evet, Elif çok merak etmiş dün açmış. Hadi bakalım. Başlıyoruz Elif. Çıkar bakalım önce tepesini, sonra onu. Sonra bütün parçalarını içinden çıkaralım Elif'ciğim. Sihirler var. Sihirleri böyle benim yanıma bırak, tamam mı?
Arkadaşlar bazen e, şey açım açmıştım.
Ne açmış anne?
Bakın.
Bakın bunlar şöyle küçük küçük sihirler, iksirler çıkıyor içinden. Bunları böyle numara sırasına göre.
Arkadaşlar ben bazen bunu açmıştım.
Evet, ver anneciğim. Hayır hayır açma şimdi, tamam mı?
Benim benim oyuncağım nerede başka?
Bunların dur şöyle. Bakın bunların üzerlerinde numaralar var. Bu numaralara göre içine dökeceğiz, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şöyle iki, üç numara nerede Elif? Şurada da var. Şöyle sıralayalım. Sırasına göre.
Ve dört.
Evet, üç ve dört de burada. Böyle içine sırasıyla koyacağız, değil mi Elif?
Bunun için
Evet, onun içinde de su var. Bu buhar yapıyormuş arkadaşlar. Dün ben biraz e, inceledim, araştırdım.
ben de inceledim.
Şimdi şöyle bir şeyimiz var.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben de in inceledim.
İnceledin mi? Elif de incelemiş arkadaşlar. Şimdi bununla önce bir numara bu. Bununla şuraya kadar su dolduracağız. Ve doldurduğumuz suyu bunun içerisine boşaltacağız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Evet, söyle bakalım.
Az da olacak.
Hayır, şuraya kadar anneciğim. Şurada işareti var zaten.
Şöyle şöyle.
Evet, oraya kadar su doldurup ben geliyorum hemen arkadaşlar. Evet, suyumuzu doldurduk. Elif'ciğim al bakalım. Suyu şimdi kazanımızın içine döküyoruz. Dök bakalım. Şöyle.
Hepsini mi?
Evet, hepsini dökeceğiz anneciğim. Yavaş. <laughs> Bak sesler çıkıyor, duyuyor musun?
Ee,
Fokur fokur.
oyun.
Fokur fokur sesler çıkıyor.
Anne ben de dur
Bak sesi bir dinleyelim. Evet, şimdi üç kere vur. Kenarına vur. Üç kere. Şöyle anneciğim bak. Üç kere vur dedim de böyle yapacaksın, tamam mı? <laughs> Duydun mu? Şimdi iki numaradan başlıyoruz. Şimdi sen bunu tut. Tamam mı Elif'ciğim? Bak fokur fokur nasıl sesler çıkıyor, duyuyor musun? Tut bakalım. Getir. Şuradan ben keseceğim.
Şöyle içine düşmesin. Heh.
Ay.
Şimdi onu dışarıya dökmeden içine, <coughs> içine boşalt bakalım.
Tamam.
Dur. Bekle anneciğim.
Çıkacak, çok merak ediyorum sen.
Dur. Dur bir bırak. Bu ne içindeki? Şöyle çok zorlan.
Anne karıştırayım mı?
Dur şimdi bunu atalım içine. Evet. Şöyle göstereyim size de.
Karıştırayım mı?
Karıştır bakalım Elif. Bak erimeye başladı Elif. Karıştır, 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 karıştır. Evet. Hala fokur diyor. Yavaş Elif. Şöyle ben de yapayım. Ver bakalım bir. Bak. Evet.
Anne bir de ezebilir miyiz?
Dur bekle Elif. Evet. Şimdi o bayağı eridi. Şimdi şu iki numarayı koymuştuk. Şimdi üç numarayı koyacağız. Elif'ciğim tut bakalım şu dört numarayı.
İçinde koysun mu?
Şunu tut sen. Tut. Sıkı tut. Sıkı tut. Koparacağız bunu. Sıkı tut. Evet. Şimdi şuradan tut bakalım. Şöyle açalım. Dur. Dışına dökülmesin. Aç bakalım. Aç. İçine dök şimdi. Evet. Şimdi onu da karıştır bakalım Elif. Karıştır, karıştır, karıştır.
Aa, sarı oluyor.
Sarı oldu değil mi? Evet. Şöyle sesleri çıkıyor. Şimdi yine fokurdamaya başladı. Şimdi şunu açalım Elif.
Anne bunun içinde dursun mu?
Dursun tabii ki durabilir. Şimdi şunu aç.
Neden dursun?
Aç bakalım. Aç sen onu. Şimdi o dört numaralı. Biraz sert açabilirsin. Yaprak çıktı bir tane, gördün mü?
Evet.
Şimdi o yaprağı içine atıyoruz.
O.
Karıştır. Karıştıralım.
Bu da mı eriyecek?
Hı hı, o da eriyecek. Karıştır sen. Şimdi bunu beş numarayı açıyoruz. Elifciğim al bakalım, bunu da at içine. At içine. Dur. Dur anneciğim. Dur. Tam açılmadı. Hayır açıldı. Ama şuradan açılması lazım bunun.
Hı?
Nasıl olacak bu? Şöyle. Oo düştü. <laughs> Karıştır. Evet. Böyle bir şeyler oluyor ya. Yavaş karıştır ama yavaş. Yavaş karıştır Elif. Şimdi altı numaraya geldi sıra.
Altı.
Bak üç kere kenarına vur. Vur vur vur. Bak görüyor musun? Şimdi
Anne benim Senin
Evet, renk oldu Elif. Şimdi bunu atalım. Karıştırmaya devam et Elif. Karıştır, karıştır, karıştır.
Bu mu?
Evet.
Eriyecek mi orada?
Karıştır. Evet, eriyor baksana. Ben bu taraftan da bu yedi numarayı açıyorum. Dur. Bunu şöyle açalım. Bunun üstüne Elif yazacağız. Şimdi ben bir kalem getirip geliyorum hemen.
Dur.
Sen karıştır. Ben de şuraya Elif yazıyorum. Elif'in pomponlu kalemiyle Elif. Elif daha küçük olduğu için o yazamıyor. Ben yazdım. Şimdi ismini yazıp içine atıyoruz. Elif bir şeyler oluyor. Elif. İnanmıyorum Elif. Ama daha iksiri dökmeden dumanlar çıkmaya başladı arkadaşlar. İnanmıyorum Elif. Birazcık şöyle geriden çekeyim. Elif. Dumanlar çıkmaya başladı, görüyor musun?
Evet.
Evet. Ama daha iksiri dökmedik. Dur dur ama yapma. Okus pokus. Elif sihir mi yapıyorsun şu an sen?
Yenisini açıp
Arkadaşlar orayı çekemedim ama içinden oyuncağı fırladı yukarıya. Elif. <laughs> Evet, bu nasıl çıktı?
altından düşmesi lazımdı.
Ama daha iksiri dökmedik biz, muhtemelen yanlış bir şeyler yaptık. Dur, bunu nasıl alacağız şimdi, ben bunu bilmiyorum. Burayı izlemedik. Şöyle çevirecek miyiz acaba?
Ben tutayım.
Dur bakalım, bunu nasıl çıkaracağız? Heh, Elif çıktı. Elif baksana içinden ne çıktı?
Anne. Anne.
Evet. Aa, konuşuyordu. Elif çok fazla çevirdiği için bütün her yerini ıslatmış. <laughs> Elif.
Ama bir şey, bir şey olmaz.
Elif baksana, çok güzel bir şey çıktı içinden.
Anne çok öyle sinirlensin.
Evet Elif'ciğim, buralarını hep ıslatmışsın ama bu içindeymiş bunun. Sen buraları çok fazla böyle böyle çevirdiğin için. Bak ne yapıyor Elif? Ne yapıyor? Ne diyor Elif?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Vuu mu diyor Elif. <laughs> Elif bak bakalım bir bana. Bana bir bak. Çok tatlı değil mi?
Anne çok öyle sinirlensin.
Hayır hayır, vurma artık, bitti. Elif'ciğim bu olmadı gibi. Çünkü bu iksiri daha dökmemiz lazımdı. İksiri döktükten sonra böyle dumanlar çıkacaktı. Ve bu içindeki yavru yukarıya öyle çıkacaktı ama e, daha iksiri dökmeden bu hemen yukarıya çıktı ve orayı çekemedim size. En güzel yerine çekemedim arkadaşlar. Artık bu videomuz da böyle oldu. Elif çok istiyordu bu oyuncağı. Ee, evet çok merak ediyorduk.
Çok merak ettim.
yüz bin abonemiz olunca alacaktım Elif'e ben bunu. Ama aylardır yüz bin abonemiz olmadı. Takılı kaldık biz. Ee, bakalım inşallah en kısa zamanda. Arkadaşlar videolarımızı beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.